Ne siyaset içerisinde hukuka ve devlete meydan okuyanlar, ne kırsalda, alanda silah çekerek devletin güvenlik güçlerini, milletin evlatlarını, onlar milletin evladıdır. Uyuyan polisi uyurken şehit ediyorlar. Bu nasıl bir kahpeliktir? Ambulansı kaçırmak, içindeki ebeyi kaçırmak. Bunlar geçmişte bebekleri öldürüyorlardı. Şimdi doğmamış bebekleri öldürmeye çalışıyorlar. Bu nasıl bir caniliktir? Eşinin yanında, ailesinin yanındaki sivil askeri öldürmek. Bu nasıl bir caniliktir? Bu P K K hem terörist hem ahlaksız. Onlara laf söyleyemeyeceksiniz. Tek kelime cümle kuramayacaksınız. Dönüp hükümete ya hiçbir şey yokmuş gibi hadi devam edelim. Oyun mu oynuyoruz burada? Herkes haddini bilecek. Herkes hukuk içinde, demokrasi içerisinde hareket edecek. Ve bunların hiçbir yanlarına kâr kalmayacak. Kim bu kötülükleri yapıyorsa bunların tek tek hesabı sorulacak. Tek bir evladımızın karşılığında nerede inleri varsa, kampları varsa hepsi başlarına yıkılacak ve yıkılıyor. Değerli kardeşlerim.